Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir günlük vlog çekeceğim. İlk gideceğim yer dişçi. Oraya gidince inşallah çekerim. Şimdi dişçiye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Sıramı bekliyorum şimdi. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi dişçiden çıktık. Canım bayağı acıyor. Ama dişlerim bayağı güzel. Yani teli falan değiştirdik. Bayağı güzel oldu. Yani dişlerim parlıyor şu an. Öyle şu an galiba eve gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda eve gelebildik. Ve ben bir şey aldım. Bakın. Videolarım için tripod. İnşallah mükemmel bir, yani güzel kullanabilirim. İnşallah güzel videolar çekebilirim. <laughs> Amin. Şimdi birazdan mesela ders çalışınca falan bunu koyarım. Baya güzel olur bence. Arkadaşlar şimdi hani eve geldik, dinlendim falan. Biraz diş tellerimin ağrısını geçmesini bekliyorum. Şimdi ders çalışacağım. Ama ders çalışmadan önce biz şöyle yapıyoruz. Bir dakika, bilgisayardan göstereceğim. Discord'da arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz ve gerçekten çok güzel oluyor. Dur bir göstereyim. Bakalım kim var ki? İşte Eda. <laughs>
Sadece hatıra olarak kalsın.
Evet, hatıra olarak. Sen de el salla. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ani bir kararla ders çalışmayı bırakmıştım, bir şeyler yemeyi düşünüyordum ki terastaki komşumuz beni çağırdı. Yani tüm apartman olarak bugün onda toplanıyoruz. Teraslı ve hani havası, ortamı falan çok güzel. Size göstereceğim her şeyi. Şimdi çıkıyorum. Abi asansör koyar insan be. Gerçekten. Ama değiyor ya gerçekten. Geldik. Gösteririm şimdi. Çok az ders çalıştığımı fark ettim. Ve derse geçeceğim. Çünkü kaynadı biraz, biliyor musunuz? Hani komşularla falan oturunca da kaynadı. Yani paragraf çözmekle başladım. Hiç paragraf çözmedim neredeyse. Yani başlamıştım.
Sonra öyle kaldı. Ve yine biz arkadaşlarımızla Discord'dan konuştuğumuz için ve oradan ders çalıştığımız için daha eğlenceli oluyor bana göre. İlk biraz konuşuyoruz falan, sonra başlıyoruz ders çalışmaya. Evet, açılmasını bekliyorum. Şöyle düzeltebilirsin. Ama sen bence o kadar da dağınık değil. Yani ne çalışacağımı çıkardım. O kadar. Hala Discord'un açılmasını bekliyorum. Hala. Evet arkadaşlar, sonunda videonun kapanışını yapabileceğim artık. Neden yapamadım derseniz, çünkü görünüyor mu bilmiyorum kamerada ama hani hep burası full kıpkırmızı oldu. Neye alerji olduğumu da bir türlü anlamış değilim. Bu sinek ne ya?
Ay.
Ve canım da yanıyor açıkçası. Yanıyor biraz. O yüzden ama artık video kapatmam gerekiyordu. Ben de dedim bir şey olmaz. Böyle de güzelim. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.